Seni bırakma. Hazır dön kürdan sonra kafan tor. Basek olur üstüne. Devam tekniğini aldım ben seni. Devam et Z'yi. Z'yi bırakma. Z'yi bırakma. Z'yi bırakma. Z'yi bırakma. Bırakma. Healer'ı bırakma. Healer'ı. Beyler isime vurun. İsime vurun. İsime vurun. Bırakma. Bırakma. Ali açıkta duruyorsun. Tekniğini çevirdim. Devam et. Yürü yürü yürü. Durma yok. Yürü yürü. Bırakma. Yürü koş. Birliğe koş. Birliğe koş. Birliğe koş. Birliğe koş. Tepesi var. Bırakma birliği. Bırakma birliği.